Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi temizlik yapacağız. Buraları boyamam gerekiyor. Onlara bir yer açmam lazım. Arkadaşlar önce bir akvaryumları boşaltacağım. Çok işim var. Hiç şu an video çekmekle oyalanmayayım. Belki ara ara çekimler gösteririm sizlere hızlandırılmış şekilde ya da direkt finale gelebiliriz. Bayağı bir temizlik yapmam lazım. Buralardaki akvaryumlarda falan bir su değişimleri falan yapacağım. Bakalım ben bir uğraşayım. Tekrardan görüşürüz. Şimdi ne yaptık? Akvaryumlarımızı boşalttık. Yalnız akvaryumlar gidince odada bir yankılanma başladı. Bunlar demek ki yazın aşağı indirdiğimizde burası baya baya bize açılacak. Güzel bir mekan olacak bize. Şimdi dostlar akvaryumlarımızı boşalttık. Onların temizliği olacak. Ardından da kurulumlarıyla beraber devam edeceğiz. Şimdi bunları da boşaltacağım. Hepsini boşaltıp böyle güzel bir sıfırlama yapacağım dostlar. Devamında görüşmek dileğiyle. Videoyu yeniledik. Yani yeni son haline geldik. Şimdi kanalın izleyicileri zaten biliyor ama yeni görüp başlığı görüp gelenler şimdi bu duvarları yeni görmüş olacak. Valla birkaç video arda arda çektiğimi söylemiştim herhalde. Artık aradan çok günler geçti. Akvaryumların oturmasını bekledim. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? 5 bölümlü akvaryumumuzu kurduk. Bitkili akvaryumumuzu sıfırdan kurduk. Melek balıklarımız bir abime gitti. Çok sevdiğim bir abim vardı. Rica etti. Melek balıklarımızı verdik. Bu melek balıklarımızdan vazgeçtiğimiz anlamına gelmez. Melek balıklarımızı, yeni melek balıkları alacağız arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Buraya betaların yavrusu gelecek. Arkadaşlar beta yavrusunu merak edenleriniz var, soranlarınız var. Onun videosu gelecek. Onları karıştırmayın ben. Buraya yine bir akvaryum geldi arkadaşlar. Burada yine bizim maviler var. Mavilerde doğum oldu. Balıklar, yavru balıklar, o ilk doğum. Yani şöyle söyleyeyim, burada küçük anaçlar vardı. Hatırlıyorsanız hamile kalmasını bekliyorduk. Sperm almasını bekliyorduk. Elimizde birkaç tane kalmıştı hatırlıyorsanız. Gönderimde neredeyse hepsini göndermiştim mavilerin. Çoğunu yanına bol bol hediye koyarak alanlar biliyor zaten. Sadece elimde 3 tane erkeğim, 3 tane 4 tane de dişim vardı. Dişlerden bir tanesi hamile büyüktü. Geri kalanı çok küçüktü. Şimdi onların döl almasını bekliyordum. Onlar döllerini almaya başladı. İyice döllerini, karınlarını doldurmaya başladılar. Burada şeyler olacak arkadaşlar. Yellow King Cobra blondlar olacak. Onların akvaryumunun suyunu doldurdum. Yani düzen bu şekilde burada. Yeni gelenler için ya da kanalımızın izleyicileri için söylemiş olayım. Şimdi yapacağımız şeyler. Akvaryumlarımız hazır. Salondaki akvaryumları da uzun zamandır göstermiyorum sizlere. Onlara da bir sonraki videoda falan bilahare bakarız arkadaşlar. Şimdi balıklarımız burada. Tabii bunun gibi bir tane daha var. Bir kavanoz daha var. Ben sularını bayağı azalttım. Aşılama yapacağım. Buradaki sulardan bunlara aşılama yapacağım ve balıklarımızı yeni yerlerine alacağım. Bu bir. İkincisi Yellow King Cobra blondları da yine aşılama yapıp yeni yerlerine alacağım. Betaları da aşılama yapıp yeni yerlerine alacağım. Sonra da sizlere finali göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aşılamamızı yaptım. Ne yaptık? Bu hortumla, şu gördüğünüz hortumla ucundan bir kısmını batırıp bir kısmından nefes çekerek buradaki kavanozların içinde duran, temizlik yapmamızı bekleyen balıklarımızı yeni sularından aşıladık. Bunlar yarım saat falan oldu burada duruyorlar.
Ve gayet de uyum sağladılar arkadaşlar. Bunun içerisinde beta var erkek, bunun içerisinde beta var dişi. Balıklarımızı yakalayıp yeni yerlerine alacağım. Sonra diğer balıklarımıza geçeceğim. Siz onları da beraber izleyeceğiz. Hadi bakalım. Kulakları ribbonlar ve düzler olarak yeni bölmelerini aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel de bir erkeğimiz var burada. Sonrasında arkadaşlar bu şeyleri, eledoğaları bir deneyeceğim. Rafyadan kendimizi kurtarmak için sizlere de bir belki örnek olur diye. Şu an deneme aşamasındayım. Burada gördüğünüz gibi dereden topladığım kumla beraber üzerine Vitasen siyah bitki kumu ekledim. Buraya artan eledoğalarımı diktim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birinci bölmemize. Bakalım adapte olacaklar mı? Bakalım ne durum olacak? Eğer güzel olur da adapte olurlarsa bölmelerin hemen hemen hepsine eledoğa yaparız. Burada da arkadaşlar ribbon yani çatallı olan dişimiz var. Burada bir tane genç dişimiz var. Bunu daha yeni koydum buraya. Bir tane ribbon erkek attım içerisinde ve bizim bildiğiniz büyük kocaman olan dişimiz var diye doğum yapan. O da burada ama rafyanın arkasına doğru gittiler. Galiba şu an görünmüyorlar. Onlar da burada dostlar. Şöyle görebilirsem sizlere göstermeye çalışacağım ama görünmüyor. Bayağı arkadalar onlar. Şimdi birazdan çıkarlar. Her neyse. Ama burada çıktı bir tane dişimiz. Görüyorsunuz ribbon bir dişimiz de orada arkadaşlar. Rafyadan dolayı ışık aşağı gitmiyor. Bu bölme boş. Bu bölmeye betamızı koydum arkadaşlar. Beta erkeğimiz bu bölmede. Kendini gösterecek mi? Gösterdi. Beta erkeğimiz bu bölmede dostlar. Burada biraz onları forma sokacağım. Dişiyi de yan bölmeye aldım çünkü. Erkek burada tek başına bir takılsın bakalım. Burada da ribbon ve düz olarak genç damızlık altları var arkadaşlar. Onları da ayıracağım. Biraz daha belirginleşmesini bekliyorum. İçerisinde çok güzel erkekler ve çok güzel dişiler var. Görüyorum şu anda ufak ufak. Görüyor musunuz? Bakın mesela bir tane ribbon. Ne bu? Dişi mi? Dişi. Bunu buradan hemen alacağım şimdi. Artık belirginleşmiş. Onu ribbon erkeğin yanına atacağım. Dostlar burada da beta'nın dişisi var. Muhtemelen erkek beta dişi beta'yı buradan görecek ve buraya bayağı bir yuva yapacak. Ama birleştirmeyeceğim. Onları bayağı bir dinlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yavru aldıktan sonra onlar biraz yoruldu haliyle. İki defa falan yumurtlattırdık çünkü. Dişimiz de gayet formuna girmeye başladı. Tabii çiftleşmede biraz kuyrukları hırpalanmıştı ama şu an bayağı bir düzeltmiş kendini. Arkadaşlar Red Tail Big Ear'larda durumlar böyle. 5 bölmeli akvaryumumuza aldık. Şimdi bitkili akvaryum şu an boş. Onu bitkileri iyice oturana kadar, yeni bitkilerimiz kendine gelene kadar, sistem iyice oturana kadar bu bitkili akvaryuma balık koymayı düşünmüyorum şu anlık. Belki ileride kırmızı ya da portakal şeyler, platiler ya da moliler koyabilirim.
O tarz bir şey yapabilirim. Belki de hiç uğraşmayıp bizim lepisteslerimizden ekleyebilirim. Şimdi bir sonraki videoda betamızın videosu gelecek. Beta buraya geçecek. Beta yavrularımız daha doğrusu. Onlara şu an hiç uğramıyorum. Mavilere geleceğim arkadaşlar. Maşallah. Şöyle bir gelelim. Mavilerde bizim küçük damızlıklarımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Onlar yavaş yavaş karınlarını doldurmaya başladılar. Şimdi burada bizim bir tane doğum yapan kendime ayırdığım ana dişimiz var. Burada görüyorsunuz doğum yapmıştı. Şimdi yeniden doğum yapacak. Onu da hemen ayıracağım arkadaşlar. Onun doğumunu muhtemelen bu küçük akvaryumda hep beraber şahit oluruz. Yakalamaya çalışırım. Şimdi sıra bunlarda. Blondları alacağım yerlerine. Onlarla ben bir uğraşayım. Sonrasında görüşürüz. Evet, temizliğimiz, balıklarımızın yerlerine geçmesi derken tüm olayımız tamamlandı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu akvaryum ve bu akvaryumun suyu, hani odamdaki diğer akvaryumların suları da sıcak ama bunlar özellikle kalorifer peteklerine dayalı oldukları için gerçekten sanki ısıtıcı takılıymış gibi sıcak. Şöyle yapalım. Ben bunu kapağını da kapatıyorum. Kapağı buharlaşıyor burada. O derece sıcak arkadaşlar, içerisi gayet güzel. Evet, bunlara lamba yakacaktım ama şimdi şöyle bir görelim. Sonraki videolarımda zaten bütün beslediğim balıklarımı detaylı şekilde sizlere videosunu çekeceğim. Beslediğim balıklarım adlı bir video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Evet dostlarım, odamdaki akvaryumların son durumları böyleydi. Balıklarımızın dediğim gibi salondaki balıklar dahil, salondaki balıkları epeydir görmüyorsunuz. Salondaki balıklar dahil bütün akvaryumlarımın detaylı balık inceleme videosu yakında gelecek. Vallahi özledim. Hani videolara girip arkadaşlar lepisteslerim şunlar şunlar, durumlar böyle böyle, yavrular şöyle büyüdü, şöyle oldu demeyi özledim bu kanalda. Gerçekten bayağı oldu bunları söylemeyeli. Durumlar böyle. Bitkili akvaryum videomuz dediğim gibi gelecek. Hepsi bitki.center çok güzel bir kıyak geçti bize, hepimize. Onun videosu gelecek. Videoların devamı gelecek dostlar. Şöyle odamın hali güzel oldu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten şöyle güzel de göründü. Birazcık daha bir ışıklandırmayla şu karanlıktan biraz daha aydınlığa çıkacağız. Ama ışığı ben bilerek böyle loş tutuyorum. Balıklarımıza fixlendiğimiz zaman ayrı bir ışığımız var biliyorsunuz. Onlarla tek tek balıklara bakıyoruz. Dostlarım, kanalıma abone olarak bana destek vermek isterseniz vallahi mutlu olurum. Videoya like atmak isterseniz atarsanız da ayrı bir mutlu olurum. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.